Şu anda Shiftdelete.Net'te 5. kattaki yerimdeyim ve bugün benim işteki son günüm.
Abi ben kimle samimi olsam ekipten gitti.
Kiminle samimi olmak istiyorsun abi?
Ümit abiyle samimi oldum.
Söylesene.
Problem sensin işte abi.
Yani insan alışkanlıklarından vazgeçemiyor ya.
Ben senin alışkanlığın mıyım?
Sen benim karşımda oturuyordun.
Gördüğün gibi çok üzgünüz. Öyle böyle değil abi yani.
At deviren lakabını ben devirdim.
Hayda. Peki abi sen ne diyorsun? Bak seni de içerken yakaladım.
Abi gelirken haber ver de ofiste yokmuş gibi davranalım.
Tamam abi ben gittikten sonra ofisi falan da taşıyacak mısınız diye duydum zaten.
Kapıyı bacayı kilitleyelim yani. Kesinlikle abi bulamayacağım size. Hayatta yer söylemek yok.
Ümit abiyle samimi oldum. Seninle samimi oldum. İki kişi de
Abi öyle deyince insan samimiyetin şeyini anlamayabilir. Yani ne kadar samimi olur. Evet.
ya samimiyet şöyle.
Ne yaptın da gitti mesela? Ne demek sen ya? Ofis ilişki yasak ondan mı gitti hani?
Ofis içi ilişki yasak mı abi?
Gel
Hayır.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Ya Ömrü abi aramayacak.
Hadi bay bay. Ha aramayacak. Direkt kapatıyor bak.
Gel abi gel bana gel.
Siliyor mu numaramı, ne yapıyorum? Bu gülüşmeler benim için arkadaşlar. Çünkü bugün işten ayrılıyorum. Ve evet, şuradan gideceğim.
Tam şuradan. Tam şuradan.
Ve bu da benim işten ayrılmam, kutlamam galiba.
Daha bir de 40'ını kutlayacağız.
Furkan, ne hissediyorsun benim işten ayrılmamla ilgili?
İnsan insanı böyle çeker mi ya? Allah.
Tamam, burayı kestik say. Bak bir daha geliyorum. Ben orada senin yüzünü blurlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, orada blurluydun, görünmedin.
Daha kötü bir şey olsun sen bir de işte.
Tamam. Ne düşünüyorsun benim gidişimle ilgili?
Yani insan alışkanlıklarından vazgeçemiyor ya.
Ben senin alışkanlığın mıyım?
Sen benim karşımda oturuyordun. Ben sana devamlı laf atıyordum. Canım sıkılınca senin yanına geliyordum. Senden de çok fazla şey öğrendim iş adına. İyi oluyordu.
Tamam, sen bana yine arada laf at, tamam, ben yine cevap veririm sana.
Oo, ben ararım seni geceleri.
Tamam. Abi ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Ben diye böyle herkesi yemek yerken biliyor musun? Böyle bildiğin kutluyorsunuz gidişim ya.
Vallahi biraz kutlama gibi oldu da üzgünüz ya Oğuz.
Allah ben de üzgünüm abi ama sonuçta ayrılık değil, böyle ayrılık dediğimiz böyle güzel olacak.
Hayırlısı olsun. Tabii tabii. Evet.
Peki abi.
Yani profesyonel.
Gayet hem mutluyuz hem üzgünüz. <laughs>
Evet.
Sen şey yapacaksın yani kendi prodüksiyon şirketini kuracaksın.
Evet.
Belki senden iş alacağız. Bence bizde çalışan arkadaşların ayrılıp başka yerlerde yönetici olmaları ya da kendi işlerini kurmaları beni gururlandırıyor. Şu an piyasaya baktığın zaman abi bayağı bir adamımız var.
Evet abi. Evet, bayağı biz kalabalığız.
Sevindiriyor beni yani, hayırlısı olsun. Biz arkadaşlığımız, dostluğumuz devam ediyor. Gördüğün gibi çok üzgünüz. Öyle böyle değil abi yani.
<laughs> Çok abi bayağı üzgünsünüz.
Ama acayip üzgünüz abi yani şu an. Çok aşırı, dur bir de kolayla açalım.
Yarısı bitmiş abi üzgünlüğün.
Evet abi, çok aşırı üzgünüz.
Abi peki sen üzgün müsün?
Abi ben de yeniyim ama tanıştığımızda sevinmiştim vallahi, güzeldi. Hani önceden de tanıyordum.
Gittiğime daha mı çok sevindin ha? Anlamadım ki şimdi.
Dışım gülüyor ama içim ağlıyor abi, öyle desem ben sana.
Eyvallah abi. O zaman ben seni ziyarete bolca geleceğim abi.
Gel abi, beklerim.
Tamam.
Yani sesin eksik olmayacak mı ofisten?
Olmayacak ya. Ben ararım.
Allah Allah.
Buraya bir hoparlör takalım. Bir hoparlör takalım. Ben geleceğim o tarafa doğru. Şey yapacağım.
Fotoğrafını koyalım abi.
Olur abi, fotoğrafımı o seni çizen arkadaş beni de çizerse abi.
Evet arkadaşlar, Oğuz'un da fotoğrafını elinizle çizerseniz bize dijital gönderin. Ben burada çıktısını alacağım, Oğuz'un fotoğrafını atacağım.
<laughs> Ofiste büstüm yapılıyormuş. Ne haber abi?
İyi abi, biliyorsun at deviren lakabını ben devirdim.
Hayda.
Şimdi onun için benim için güzel bir anı oldu.
Abi
The Pro SDN de bence güzel bir isim. Bence kullanmaya devam et abi bunu.
bilmeyenler için benim rumuzum at deviren Steam'de. Benim PUBG hesabıma girip yeni aldığım PUBG hesabımda oyun testi yapacakken ofiste The SDN Pro yapıyor ismini ve isim değişmiyor.
Evet. Yaptık böyle bir hata ama artık Oğuz abi gittiğine göre rahatız.
Evet, isim değişmiyor böyle.
At deviren niye abi?
Evet bak.
Hani kamyon deviren duydum ama at devireni...
Abi şöyle, ben daha önce at adam kullanıyordum. O hesapta böyle başka bir oyunda hoşuma gitmeyen bir şey oldu. Komple kapattım, bu sefer at deviren diye açtım. Şimdi bu hesapta da hoşuma gitmeyen böyle bir şey oldu.
Bizde şey vardı.
Şöyle bir şey.
Erhan vardı, o atın oğlu diye.
Atın oğlu.
Evet, atın oğlu diye şey yapıyordu ama yani at devireni ben...
<laughs> O da ilginçmiş abi.
<laughs> At deviren ilginç değil mi lan sanki?
Abi The SDN Pro gayet havalı değil mi yani?
<laughs> Ha?
Bence The SDN Pro. Yani hem proluğunu gösteriyorsun hem de shiftdelete net falan.
Çok kötü oğlum ya.
Bir şey diyeceğim. The SDN Pro ne abi ya?
The SDN Pro çok kötü ya.
Peki abi sen ne diyorsun? Bak seni de içerken yakaladım.
Abi gelirken haber ver de ofiste yokmuş gibi davranalım.
Tamam abi, ben gittikten sonra ofisi falan da taşıyacak mısınız diye duydum zaten.
Kapıyı bacayı kilitleyelim yani. Kesinlikle abi bulamayacağım seni. Hayatta yer söylemek yok sana.
Tamam abi, ben o zaman ona göre şey yaparım. Yani böyle kutlamalar girişimle ilgili devam ediyor. Aa, Yiğit var burada. Ne haber abi, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın? Abi ben kimle samimi olsam ekipten gitti.
Kiminle samimi olmak istiyorsun abi?
Ümit abiyle samimi oldum.
Söylesene.
Problem sensin işte abi.
Vallahi gelmem uğursuzluk getirdi galiba ofise.
Peki şimdi kiminle samimi olmak istiyorsun abi?
Şimdi sırada Furkan gitmez inşallah.
Sırada ben varım.
Ümit abiyle samimi oldum. Seninle samimi oldum. İki kişi de.
Abi öyle deyince insan samimiyetin şeyini anlamayabilir. Yani ne kadar samimi olur.
Seviyesini.
Evet.
Ya samimiyet şöyle.
Ne yaptın da gitti mesela? Ne demek sen ya? Ofis içi ilişki yasak, ondan mı gitti hani?
Ofis içi ilişki yasak mı abi?
Yani ofiste.
Hayır. <laughs> Böyle.
Tamam, sana bir şey söyleyeyim abi. Bu gömlekle video çekilmez, haberin olsun.
Neden?
Çünkü bunlar tarar abi kamerada.
Videoya mı çıkıyorum abi ne?
Tamam işte, çıkarsan haberin olsun abi. Öyle. Bugün benim buradaki son günüm.
Çok üzgünüz abi.
Ama bolca geleceğim yine.
Oğuz'a başarılar. Oğuz, burası senin iş yerin abi. Buranın kapısı açık sana.
Teşekkür ederim abi.
Zaten senden profesyonel işler alacağız.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkürler. Ben böyle gidiyorum. Hoşça kalın.
Tam şurada abi, tam şurada.
Hoşça kalın. Şuradan gidiyorum ben şimdi.
Kapıyı kapatmayı unutma.
Tamam. Hadi hoşça kalın. Bir dilim pizza bari alsaydım ya. Neyse, yolda alırım abi.
Hadi abi.
Tamam. Şimdi Öz SDN'ye geldim. Abi sen Öz SDN.
Buyurun, hoş geldiniz. Burası Öz Shiftdelete.net. Evet, ben kurucusu Umut Alkan.
Evet abi.
<laughs> Ne haber abi?
İyi abi, senden ne haber?
Abi ben gidiyorum.
Evet, öyle bir şey varmış.
Ne düşünüyorsun abi benimle ilgili?
Üzgünüz abi.
Bir evim Bodrum'da.
Buraya geldik, bize prodüksiyon anlamında destek oldun.
Yani
İşi öğrettin. Ne olduğunu gösterdin.
estağfurullah abi. Eyvallah abi.
Buradaki sistem gösterdin yani.
Eyvallah abi. O zaman bana söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Gitme kal.
<laughs> Tamam abi. Hazal Orta. Aşağıda bir video çekim için seni bekliyorlar bu arada.
Neyi çekeceğiz?
Bilmiyorum ama ben gidiyorum. Ne diyorsun? Zaten böyle git diye bana çok...
Mutluyum ben.
Hı.
Yeni arkadaşlarım geldi. Onlar da çok mutluyum.
Ya arkadaşlarını mı topluyorsun sen buraya?
Arkadaşlarım hepsi bunlar. Evet.
Yoksa burada mı arkadaş oluyorsun?
Yok, hep arkadaşlarım.
Hayır, çocukluk arkadaşıyım.
Çocukluk arkadaşı. Siz aynı mahallede büyümüşsünüz.
Aynı mahallede büyüdük.
Sen hangi mahallede büyüdün abi sen?
Sana ikimiz de gözümüzü açamıyoruz. Ben aynı mahallede işte.
Evet, aynı değil mi siz?
Mahallenin adı aynı.
Mahallenin adı aynı.
Tamam. Peki Hazal Orta, ne söylemek istersin bana?
Gördün mü? Heh. Üzgünüm gittiğin için. Çünkü burada iyi bir kader ortaklığı yapmıştık. O biraz beni üzdü açıkçası. Ama olsun. Yine görüşeceğiz. Hep görüşeceğiz.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Seni seviyoruz.
Bir daha ömrü boyunca aramayacaksın.
Hadi bay bay. Ha, aramayacak, direkt kapatıyor bak.
Gel abi gel bana gel.
Ha, aramayacaktım.
Siliyor mu numaramı, ne yapıyorum? Evet, öyle. 2017'den beri Shiftdelete.Net'te çalışıyorum. Ve çok fazla şey yaptık, çok fazla şey değiştirdik. Artık böyle yani yeni ekip var, her şey çok güzel. Ben de sonuna geldim.
Ben yeni ekip.
Evet, bu da yeni ekip. Tek aynen hep ekip.
Komple ben ekip. Tek başıma ekibim.
Şuralar falan ekip hep.
Şuralarım ekip.
Aynen. Yani ne diyordum lan ben? İşte sonuna geldik. Bugün buradan ayrılacağım.
Ben bu arada ama bir saniye kesiyorum. Kesmiyorum, dahil oluyorum. Gerçekten 10 gündür 15 gündür falan tanıyorum seni. Bu kadar işini özveriyle yapan, ayrıldığı yere bile bu kadar bağlı olup asla ve asla hiçbir şey aksatmayan ilk gerçekten tanıdığım adamsın.
Eyvallah abi.
Kendi adıma konuşayım. Ben bir yerden ayrılıyor olsaydım senin kadar özverili olmazdım.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Gerçekten çok düzgün bir insansın.
Çok sağ ol abi. Bu sözleri söylediğin için kaç para istiyorsun abi?
Hiç video için söylemiyorum.
Ha tamam.
Gerçekten kendi düşüncelerim bunlar.
Tamam, buraları koymayacaktık değil mi abi?
Bir 50 lira ateşlersen.
<laughs> Tamam anlaştık abi. 50 lira 50 lira. Yani olay şu arkadaşlar, ben 2017'den beri Shiftdelete.Net'te çalışıyorum. Artık buradan ayrılıyorum çünkü biraz daha kendi işlerime yoğunlaşacağım. Kendi işlerimi yapacağım. Güzel olacak. Bir de kendi kanalım var. Şu an bu videoyu izlediğiniz kanal. Bu kanala da çok fazla içerik üretmeye çalışacağım. Çünkü çok böyle çok boş kalmış, çok <laughs> olduğu belirsiz bir kanal oldu. Buradaki herkesle yine görüşeceğiz, edeceğiz. Hatta yine biz birlikte hareket etmeye, birlikte kamplara gitmeye, birlikte işler yapmaya da muhtemelen devam da ederiz. Ama Shiftdelete.net ofisindeki son mesai günüm bugün bitti. Bakmayın böyle sevgiden değil bunlar. Hani gittiğime emin olmak için böyle bekliyorlar şu an.
Abi ne zaman gidiyorsun?
Abi gidiyorum şimdi.
Görüşürüz kardeşim. Hadi işimiz gücümüz var.
Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Hadi hoşça kalın.
Şu hareket şu abi bak 8 Plus'ı alayım elime.
Ben hemen yapayım ver.
Hani şu hadi benim bir fotoğrafımı çek abi portre. Ben de bir tane senin fotoğrafını çek. Son zamanlarda metrobüsü kullanırken çok isyan ediyorum. Aşırı isyan ediyorum böyle insanlara karşı. Bir şey soracağım, biz ne yaptık? Önce mi geldik? Ha siz önce geldiniz. Biz nasıl önce gelebiliriz ki?
Biz önce geldik. Biz önce geldik.
<laughs> Yani aynen bir an ben de şey yaptım bak. Ben amatörüm, yeni başlamak istiyorum. Bu drone'u almalı mıyım? Her bilemediklerinde biz karşı takımın yüzüne yüzüne suyu sıkacağız.
Fıçı fıçı yapacak.
Onlar da aynı şeyi bizim için yapacak ama bakalım ne olacak ne bitecek.
Hadi.